Müslim Ensardan Ümmü Mübeşşir isimli hanım sahabiyeden şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hafsa'nın yanında şöyle buyurduğunu işittim. İnşallah ağacın altında biat eden ashabımdan hiçbiri cehenneme girmez. Hazreti Hafsa radıyallahu anha da inşallah girmez ey Allah'ın Resulü dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun sözünü kesti. Fakat o şu mealdeki ayeti okudu. İçinizden oraya uğramayacak hiçbir kimse yoktur. Bu Rabbin için kesinleşmiş bir hükümdür. Buna karşılık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu. Fakat Cenab-ı Hak Celle Celaluhu devamında sonra biz Allah'tan sakınanları kurtarırız. Zalimleri de dizüstü çökmüş olarak orada bırakırız buyuruyor. İmam Ahmed bin Hanbel şöyle rivayet eder. Bir topluluk herkesin cehenneme uğrayıp uğramayacağı hakkında fikir ayrılığına düştüler. Bazıları cehenneme müminler girmeyecek dedi. Diğer bir kısmı da cehenneme herkes girecek fakat Allahu Teala Celle Celaluhu takva sahibi olanları oradan kurtaracaktır dediler. Bunun üzerine içlerinden biri meseleyi Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'a sordu. O da dedi ki herkes oraya uğrayacak. Sonra ellerini kulaklarına götürdü ve şöyle dedi. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cehenneme uğramak, içine girmek anlamına gelir. Oraya günahkar ve salih bütün herkes girecektir. Fakat o cehennem mümin kullar için tıpkı İbrahim aleyhisselama olduğu gibi serin ve selamet olacak. Hatta cehennemin soğuktan dolayı bağırışır. Sonra biz Allah'tan sakınanları kurtarırız. Zalimleri de dizüstü çökmüş olarak orada bırakırız ayetinin hükmü gerçekleşmiş olur. Buyurduğunu işitmeseydim şu kulaklarım sağır olsun. El-Hakim şöyle rivayet eder. Herkes cehenneme varır. Sonra amellerinin derecelerine göre oradan geri çıkarlar. İlk çıkan şimşek çakması gibi çıkar. Sonra çıkan rüzgar gibi, sonraki hızlı süvari gibi, sonraki normal atlı gibi, sonraki koşan bir adam gibi ve sonraki de normal yürüyüşle çıkar.